Merhaba. Bu video ile oturarak yaptığım, bedenimi ısıtıp canlandırırken kendimi de pratiklere hazırladığım hareketleri seninle paylaşmak istedim. Bir minder, battaniye ya da bir yastık. Hadi kap gel, birlikte yapalım. Dizlerinin ön kalça kemiklerinden aşağıda olduğu bir oturuşa gel. Şayet dizler kalçalardan yukarıda kalıyorsa hazırlamış olduğun yastığı, minderi, battaniyeyi oturma kemiklerinin altına al. Böylelikle kalçaların yükselecek, dizler aşağıya doğru yönlenecek ve omurga kendi doğal formunda yükselebileceği bir alana kavuşacak. Lütfen oturuşunda ayak bileklerinde, dizlerde, belde ya da kalçalarda herhangi bir batma, ağrı ya da acının olmadığından emin ol. Başlamadan önce gözlerini istersen dışarıya doğru kapat ya da bakışlarını tek bir noktaya odakla ve nefes alışverişlerini dinlemeye başla. Müdahale etmeden nefes alışların nasıl, verişlerin nasıl ve bedenin şu anda nasıl, ona odaklan. Sor kendine, nasılım? Ne hissediyorum? Rahat nefesler al ve rahat nefesler ver. Bırak bedenin nefesinle uyumlansın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini aç. Nefes alışın boyunca göğüs kafesini yukarıya doğru iterken hafif bakışlarını da yukarıya doğru çevir. Bırak belin hafifçe kavislensin. Nefes verişin boyunca oturma kemiklerinin üzerinde geriye doğru yaylan. Karnını içeriye doğru çek. Sırtını dışarıya doğru kabartırken çeneni de göğüs kafesine doğru yaklaştır.
Al nefes yavaşça göğüs kafesini yukarıya doğru itmeye başla. Bakışlarını hafifçe boynun arkasını sıkıştırmadan yukarıya doğru çevir. Ve nefes verişinle oturma kemiklerinin üzerinden geriye doğru al bedenini. Karnını içeriye çek, sırtını dışarıya doğru kabart ve çenen göğüs kemiğine yaklaşsın. Nefes alışınla yukarıya doğru yüksel. Ve nefes verişinle, bedeninle C harfi oluştur. Nefes alış ve veriş ritminde, kendi ritminde yavaş yavaş bedenin nefesle hareket etmesine izin vererek bu hareketleri sürdür. Hareketin bedenindeki yarattığı duyumlara odaklan. Hareketin etkilerini nerede hissediyorsun? Sadece bunu hisset. Nefes al ve ver. En son nefes alışınla omurganın kendi doğal formunda uzamasına izin ver. Parmak uçların, matının, halının ya da neyin yapıyorsa, neyin üzerinde yapıyorsan onun üzerine getir. Nefes alışın boyunca avuç içlerin dışarıya doğru açılsın. Ve kollarını yukarıya doğru uzat. Nefes verişinle sağ avucunu dışarıya doğru çevir ve sağ dirseğini bükerek sağ dizinin hemen yanına yerleştir. Dirseğini bükmeye başla ve bedeninin sol tarafı açılsın. Bakışların nerede rahatsa orada kalsın. İstersen sol avuç içine doğru bakabilir ya da sağ eline bakabilir ya da ortada kalabilirsin. Canın nasıl istiyorsa öyle kal. Rahat nefesler alıp rahat nefesler ver ve hareketin bedeninde yarattığı etkilere odaklan. Hareketin bedendeki etkilerini nerede hissediyorsun?
Rahat bir nefes al. Nefes verirken sol omzunu aşağıya doğru düşürmeye başla. Hafif sağ omzun da yükselecek. Bak bakalım burada nasıl bedenin? Ve bu hareketle bedeninde neler oldu? Onları hissetmeye çalış. Nefes alış ve verişler rahat. Aldığın nefesle sol omzun yükselsin eski yerine. Rahatça nefesi boşalt. Al nefes. Sağ elinle kendini iterek yüksel. Sağ kolun da yukarıya doğru yükselsin. Ve nefes verirken sol avucunu dışarıya doğru çevir. Sol dirsek bükülsün. Sol dizinin hemen çaprazına sol elini yerleştir. Dirseğini iyice bük ve bedeninin sağ tarafı açılsın. Bakışların nerede rahatsa lütfen orada kalsın. Sen sadece nefesine ve bedenindeki duyumlara odaklan. Hareketin bedenindeki etkilerine odaklan. Rahat nefesler al ve rahat nefesler ver. Rahat bir nefes al ve nefes verirken bu sefer sağ omzunu aşağıya doğru yönlendir. Sol dirseğin yükselsin, sol omzun da hafif yükselsin. Ve bak bakalım hareketin ufacık değişmesi bedende neler yarattı. Bu halde neler hissediyorsun? Nefes alıp vermeyi unutma. Aldığın nefesle yükselt tekrar sağ omzunu eski yerine. Rahatça nefesini boşalt. Al nefes, sol elinle it kendini yerden. Sol kolun da yükselsin yukarıya. Ve nefes verişin boyunca avuç içlerini dışarıya çevir. Ve yavaşça aşağıya doğru yönlendir. Gözlerini kapat dışarıya. Nefesin şu anda nasıl bak bakalım. Kalp atışların nasıl? Hissetmeye çalış. Yapmış olduğun hareketlerin bedendeki etkileri nasıl?
Sor kendine, şu anda nasılım? Avuç içlerini dışarıya doğru çevir. Nefes alış boyunca ellerin yukarıya doğru yükselsin. Aralarındaki mesafe, omuz mesafesi açık kalsın. Nefes verişinle yavaşça sağ tarafa doğru çevril. Sol elin sağ dizinin dışına yerleşsin. Sağ elini de kalçalarının arasına biraz gerisine doğru yerleştir. Rahat bir nefes al, göğüs kafesinin yükselmesine izin ver burada. Nefes verirken biraz daha çevril geriye doğru. Bakışların sağ omzundan geriye doğru olsun. Bedendeki duyumlara odaklan. Bu hareket bedeninde ne yapıyor? Ve sen ne hissediyorsun? Rahat nefesler al, rahat nefesler ver. Aldığın nefesle yavaşça bedenin öne doğru dönsün. Kollar yukarıya doğru yükselsin. Ve nefes verirken çevir bedenini sol tarafa doğru. Bu sefer sağ elin sol dizin dışına yerleşsin. Sol elinde iki kalçanın arasına biraz geriye yerleşsin. Al nefesi, yükselt göğüs kafesini. Ve nefes verişini biraz daha geriye doğru çevril. Bakışlarını da sol omzundan geriye doğru yönlendir. Rahat nefesler alıp rahat nefesler vererek bedeninin şu andaki duyumlarına odaklan. Sor kendine, burada nasılım? Beden ne hissediyor? Nefes alışınla bırak bedenin öne dönsün, kolların yukarıya yükselsin. Nefes verişinle avuç içlerini çevir dışarıya. Nefes veriş boyunca ellerin tekrar yere yerleşsin. Rahat bir nefes al, yükselt göğüs kafesini. Nefes verirken ellerinle öne doğru gidebildiğin kadar git.
Ve en son alnını da yere bırak. Olabiliyorsa şayet çeneni yere getirip göğsünü aşağıya doğru bastırmaya çalış. Evet, kalça yükselmeye çalışıyor. Bırak yükselsin. Ama sen de onu aşağıya doğru itmeye çalış. Yine burada aynı sorular. Nefes alışım nasıl? Nefes verişim nasıl? Kalp ritmim şu anda nasıl? Ve bedenim burada, bu harekette neler hissediyor? Rahat nefesler al ve rahat nefesler ver. Nefes alışınla bakışlarını ellerinin arasına çevir ve nefes verişin boyunca ellerinle sağ tarafa doğru gidebildiğin kadar git. En son alnını da bırak yere doğru. Nefes al ve ver. Bu hareket bedeninde nasıl duyumlar ortaya çıkarttı ona bir bak. Her harekette sor kendine. Ne hissediyorum? Şu anda nasılım? Nefes alışınla çevir bakışlarını ellerinin arasına. Nefes verişin boyunca ellerinle bu sefer sol tarafa doğru yürü. Ve en son alnını yine yere doğru bırak. Nefes al ve ver. Aldığın nefesle çevir bakışlarını ellerinin arasına. Nefes verişin boyunca gel ortaya. Tekrardan bir bırak aşağıya doğru kendini. Birkaç nefes daha kal burada.
Bedendeki duyumlarla kal. Kalp ritminle kal. Nefesinle kal. Aldığın nefesle yavaşça ellerinle geriye doğru yürürken bırak bedenin de yukarıya doğru yükselsin. Altındaki yükseltiden kurtul. Topuklarının üzerine otur ve üst bedenini üst bacaklarının üzerine doğru bırak. Karnın ya da göğsün varsa, aşağıya doğru eğilmeni engelliyorsa şayet, bacaklarının arasını açabildiğin kadar aç ve bırak üst bedenin bacaklarının arasına yerleşsin. Alnın yere gelsin. Avuç içlerini yukarıya bakacak şekilde ellerini de bedenin iki yanına yerleştir. Ve kal burada da birkaç nefes çocuk pozunda. Yapmış olduğun hareketlerin bedenindeki yansımalarını gör. Sor kendine. Nefes alışverişlerim nasıl? Şu anda kalp ritmim nasıl? Ve bedenim nasıl? Ben neler hissediyorum? Kendini hazır hissettiğinde, istersen yerden destek alarak, istersen yavaşça nefes alışın boyunca bir oturma haline gel. Videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle.